Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor Sergen'i destekleyenler videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar lütfen. Survivor Sergen Çıka Çıka kim çıktı? Yarışmacılar ekran bağımlısı, pes artık. Bilerek mi seçiliyorlar? Survivor Sergen ve Aleyna Çalışkan meğer 14 sezondur yayınlanan Survivor TV8 ekranlarında yeniden izleyiciyle buluştu. Ünlüler ve Gönüllüler takımının yarışmacılarının kıyasıya rekabet halinde olduğu Survivor 2021'de yarışmacılar hakkında pek çok detay merak ediliyor. Survivor'ın ilk yedeklerinden biri olan Sergen Bayar, ünlüler takımına dahil olmuş, hızı ve performansıyla kısa sürede göz doldurmuştu. Sergen Bayar hakkında öyle bir gerçek ortaya çıktı ki duyanlar şaştı kaldı arkadaşlar. Bu kez izleyicilerin aklındaki soru şu: Survivor yarışmacıları Just Ajanslardan mı bilerek mi seçiliyor? Öte yandan ikinci yedeklerden gelen Aleyna Çalışkan'la bağlantısı kafaları iyice karıştırdı. Şimdi detaylara geçelim arkadaşlar. Ünlüler takımının hızlı yarışmacısı Sergen Bayar'ın yine Kuaförüm Sensin adlı yarışmaya Özlem Kurt'un asistanı olarak katıldığı belirtildi.